Politikası duruşumuz hakkında bilgi vereceğim. Bilindiği üzere Mart ayının ikinci yarısında finansal piyasalarda riskten kaçınma davranışı kaynaklı oynaklıklar gördük. Akabinde 2 Nisan'da açıklanan ek gümrük tarifelerinin beklentilerin çok üzerinde olması ise küresel piyasalarda oynaklığı artırdı. İlk günden itibaren finansal piyasalarda yaşanan gelişmelerin enflasyon görünümü açısından oluşturabileceği riskleri değerlendirerek sıkı parasal duruşu güçlendirici adımlar attık. Bu adımları 3 başlıkta ele alabiliriz. Türk lirasının fonlama maliyetini artırıcı adımlar, likidite adımları ve döviz talebini sınırlayıcı adımlar. Fonlama maliyetiyle başlamak gerekirse öncelikle 20 Mart tarihinde ara toplantı düzenledik. Bu toplantıda oynaklığın geçici olabileceğini değerlendirerek Merkez Bankası gecelik borç verme faiz oranını %44'ten 46'ya yükselttik. Bir hafta vadeli repo ihalelerine ise bir süreliğine ara verdik. 2 Nisan sonrasında küresel finansal piyasalarda artan oynaklığın enflasyon görünümünde kalıcı riskler yaratabileceğini öngörerek 17 Nisan toplantısında politika faizini %42,5'ten 46'ya yükselttik. Ayrıca gecelik vadeli borç verme faiz oranını 49'a, borçlanma faiz oranını ise 44,5'e yükselttik. Likidite yönetimi kapsamında ise Türk lirası depo ihalelerin vadelerini uzattık. Ayrıca likidite araçlarımızın çeşitliliğini artırarak kısa vadeli likidite senetleri ihraç etmeye başladık. Son olarak döviz talebini sınırlamaya yönelik attığımız adımlar geliyor. Bu çerçevede TCMB nezdinde TL uzlaşmalı vadeli döviz satım işlemlerine başladık. Bunlara ek olarak ilgili dönemde para piyasası fonlarından çıkışların yaratabileceği dolarizasyon risklerini ve faiz oynaklıklarını engellemek için dip salımları gerçekleştirdik. Mart ayının ikinci yarısında finansal piyasalarda yaşanan oynaklık, finansal varlıklarda değer kayıplarına neden oldu ve Türk lirası varlıklardan çıkış gözlendi. Bu dönemde Türk lirası mevduata yönelim devam ederken söz konusu çıkış para piyasası fonları kaynaklı oldu. Piyasadaki oynaklığın azalması ve aldığımız tedbirlerin etkisiyle yatırımcıların Türk lirasına yönelik risk algısında toparlanma oldu. Nisan ayından itibaren para piyasası fonlarında sınırlı bir yükseliş görüyoruz. Mart ayında yaşanan oynaklıkta 21 Mart haftasında hane halkı YP mevduat talebi hızlı bir şekilde artmıştır. 20 Mart tarihli ara PPK toplantı kararının ardından söz konusu talep sınırlanmış, 17 Nisan tarihli PPK toplantı kararı ile de YP mevduatta azalma tekrar belirginleşmiştir. Özetlemek gerekirse finansal piyasalardaki gelişmelerin makroekonomik görünümü bozmaması için gerekli önlemleri hızlı bir biçimde aldık. Ve bu adımların katkısıyla oynaklık giderek azaldı. <clears throat> Piyasaların etkin işleyişinin sürmesi amacıyla tüm para politikası araçlarını proaktif bir yaklaşımla ve kararlılıkla kullanmaya devam edeceğiz. Bu noktada sizlerle para politikamızın aktarımında kritik rol oynayan finansal koşullara dair son gelişmeleri paylaşmak isterim. Bileşik bazda mevduat ve ticari kredi faizleri yaklaşık %60, tüketici kredisi faizleri ise %70 civarında oluşuyor. Yaptığımız faiz artışları mevduat ve kredi fiyatlamalarına beklentilerimiz ölçüsünde yansıdı. Para politikası duruşumuz ve makro ihtiyati çerçeve sayesinde mevduat faizlerinin seviyesi TL'ye geçişi ve tasarrufları destekliyor. Kredilere bakacak olursak, Nisan ayında dönemsel etkilerin de katkısıyla tüketici kredilerinde bir miktar hızlanma gözlemlemiştik. Diğer taraftan Mayıs ayının ilk yarısına ilişkin veriler kredi büyümesinde haftalık bazda yeniden bir yavaşlamaya işaret ediyor. Tüketici kredilerinin iç talepteki dengelenmeyi destekleyecek bir hızda ilerlemesi büyük önem taşımakta. Bu doğrultuda tüketici kredilerinin ılımlı ve kontrollü bir patikada sürmesini temin etmek için elimizdeki tüm araçları kullanmaya devam edeceğiz. TL ticari kredi büyümesi aylık büyüme sınırları ve kredi talebiyle uyumlu bir seyirde ilerliyor. Diğer taraftan parasal aktarım mekanizmasını güçlendirmek amacıyla yabancı para kredilerdeki aylık büyüme sınırını Mart ayında %0,5 seviyesine indirdik ve istisnaların kapsamını daralttık. Bu değişiklik sonrasında yabancı para kredilerdeki büyüme hedeflerle uyumlu bir patikada seyretmekte. Mevduat tarafında ise KKM hesaplarının toplamı 2023 Ağustos ayında 140 milyar doların üzerine yükselmişti. Mevcut durumda bakiye 17 milyar dolara geriledi. Şubat ayında da tüzel kişi KKM hesapları için yeni açılış ve yenilemeleri sonlandırdık. KKM bakiyesindeki azalışı finansal istikrar üzerinde risk oluşturmadan ve Türk lirası cinsi mevduatı önceleyerek sağladık. KKM bakiyesinin azalması Türk lirası mevduat payını artırarak parasal aktarım mekanizmasını güçlendiriyor ve Merkez Bankası bilançosu üzerindeki riskleri azaltıyor. Son dönemde finansal piyasalardaki oynaklıklar TL payında bir geri çekilmeye yol açsa da atılan adımların etkisiyle bu düşüş sınırlı kaldı ve Nisan ortasından itibaren eğilim tekrar yataya döndü. Nitekim Türk lirası mevduatın payı %58 ile tarihsel ortalamasına yakın bir seviyede ilerliyor. Yatırım fonlarını da dahil ettiğimizde bu görünüm değişmemekte. Ocak ayından itibaren belirginleşen dezenflasyon süreciyle birlikte Türkiye'ye yönelik sermaye girişleri pozitif ayrışmıştı.
Bununla birlikte finansal piyasalarda son dönemde yaşanan gelişmeler ve azalan risk iştahıyla gelişmekte olan ülkelerden ve Türkiye'den sermaye çıkışları belirginleşti. Mart ayının ikinci yarısından sonra Türkiye'den çıkışların tarife adımlarının açıklanmasıyla hızlandığını görüyoruz. Diğer yandan son haftalarda gelişmekte olan ülkeler ve Türkiye'ye yönelik sermaye akımlarında çıkışların durduğu ve ılımlı bir sermaye girişi yaşandığına dikkat çekiyor. Brüt rezervler bu yıl Mart ayı ortasında geçen yıl Mart ayındaki 124 milyar dolar seviyesinden 171 milyar dolar seviyesine ulaşırken swap hariç net rezervler ise bu dönemde eksi 65 milyar dolardan 66 milyar dolara yükselmişti. 2 Mayıs itibarıyla 139 milyar dolara gerileyen brüt rezervler sonrasında tekrar artarak 16 Mayıs'ta 146 milyar dolara ulaştı. Swap hariç net rezervler ise bu dönemde 14 milyar dolara geriledikten sonra 21 milyar dolara yükseldi. Değerli katılımcılar, şimdiye kadar özetlediğim ve tahminlerimizin arka planını ortaya koyan iktisadi görünümün ardından sizlerle orta vadeli tahminlerimizi paylaşacağım. Konuşmamın başında da belirttiğim gibi son dönemde küresel ticarette artan korumacı eğilimler, küresel büyüme görünümü üzerinde aşağı yönlü riskleri artırdı. Bu nedenle tahminlerimizi oluştururken baz aldığımız dış talebe ilişkin varsayımlarımızı belirgin şekilde aşağı yönlü güncelledik. Bu görünümle uyumlu olarak ham petrol ve ithalat fiyatları varsayımlarımızı da 2025 ve 2026 yılları için aşağı çektik. Gıda fiyatları varsayımımızı ise işlenmemiş gıda enflasyonu kaynaklı olarak 2025 yılı için yukarı yönlü güncelledik. Orta vadeli tahminlerimizi oluştururken enflasyon görünümünde belirgin ve kalıcı bir iyileşme sağlanana kadar para politikasındaki sıkı duruşu sürdüreceğimizi esas aldık. Ayrıca ekonomi politikalarındaki eşgüdümün de artarak devam edeceğini tahminlerimize yansıttık. Bu çerçevede bir önceki rapor dönemiyle aynı şekilde 2025 yıl sonunda enflasyonun %24 seviyesinde gerçekleşeceğini tahmin ediyoruz. 2026 yıl sonu için %12 olan enflasyon tahminimizi de koruduk. Enflasyonun 2027 yılında %8'e geriledikten sonra orta vadede %5 seviyesinde istikrar kazanmasını hedefliyoruz. Yıl sonunun yaklaşması nedeniyle 2025 tahmin aralığının mekanik olarak daralması gerekirdi. Ancak son dönem artan belirsizlikler nedeniyle tahmin aralığımızı %19 ile 29 olarak koruduk. Tahmin aralığı 2026 yıl sonu için ise %6 ve 18'e karşılık gelmektedir.
2025 yılındaki tahmin güncellemesinde yukarı ve aşağı yönlü etkiler birbirini dengeledi. Burada öne çıkan unsurlardan biri gıda fiyatları varsayımımızda işlenmemiş gıda kaynaklı yaptığımız artış oldu. Bu değişiklik bir önceki tahminimizi 0,5 puan yukarı çekti. Çıktı açığının son dönemde öngörülerimizin üzerinde seyretmesine rağmen yaptığımız sıkılaşma sayesinde bu sapmanın net etkisi 0,3 puan ile sınırlı kaldı. Petrol ve ithalat fiyatları varsayımındaki düşüşe karşın sepet kur gelişmeleri kaynaklı olarak Türk lirası cinsi ithalat fiyatı varsayımındaki güncelleme ise enflasyon tahminini 0,1 puan yükseltti. Başlangıç koşulları ve ana eğilimde enflasyon tahminini 0,1 puan yukarı yönlü etkiledi. Öte yandan sağlık muayene katılım paylarında Şubat ayında yapılan indirimin etkisiyle yönetilen ve yönlendirilen fiyatlardan kaynaklanan 1 puanlık bir aşağı yönlü güncelleme oldu. Bir kez daha vurgulamak isterim ki son dönemde uyguladığımız politikalarla enflasyon görünümünde ciddi bir bozulma yaşanmasının önüne geçtik. Revizyona konu olan tüm gelişmeleri ve unsurları izlemeye devam edeceğiz. Bu süreçte para politikasında aldığımız önlemler sayesinde yurt içi talebin zayıflamaya devam etmesi bizim için en kritik hususlardan biri. Diğer taraftan belirsizliklerin geçmiş döneme göre daha yüksek olduğunu da göz önünde bulundurarak ihtiyatlı ve sıkı para politikası duruşumuzdan taviz vermeyeceğiz. Temkinli duruşumuzun sürmesiyle enflasyonun önümüzdeki dönemde istikrarlı olarak gerileyeceğini öngörüyoruz. Nitekim para politikasındaki kararlı duruşumuz, yurt içi talepte dengelenme, Türk lirasında reel değerlenme ve enflasyon beklentilerindeki düzelme vasıtasıyla dezenflasyon sürecini güçlendirmeye devam edecek. Beklentilerin tekrar düşüş eğilimine girmesi ve hizmet enflasyonundaki düşüşün devam etmesiyle enflasyon ana eğilimindeki gerileme 2025 yılının kalanında da sürecek. Para ve maliye politikalarının artan eşgüdümü de bu sürece katkı sağlayacak. Özetlemek gerekirse, para politikasındaki sıkı duruşumuzu enflasyonda kalıcı düşüş ve fiyat istikrarı sağlanana kadar kararlılıkla sürdüreceğiz. Politika faizini öngördüğümüz dezenflasyon sürecinin gerektirdiği sıkılığı sağlayacak şekilde belirliyoruz. Bu süreçte enflasyon gerçekleşmelerini, ana eğilimi ve enflasyon beklentilerini göz önünde bulunduruyoruz. Politika faizine ilişkin atılacak adımları enflasyon görünümü odaklı, ihtiyatlı ve toplantı bazlı bir yaklaşımla ele alıyoruz. Enflasyonda belirgin ve kalıcı bir bozulma öngörmemiz durumunda para politikası duruşumuzu sıkılaştırmak için her zaman hazırız.
Saygıdeğer katılımcılar, bu toplantımızda da yeniden altını çizmek isterim ki fiyat istikrarı, sürdürülebilir büyüme ve toplumsal refah artışı için ön koşuldur. Dezenflasyon sürecinde enflasyonu belirlediğimiz ara hedeflerle uyumlu olacak şekilde düşürmek için ne gerekiyorsa yapmaya devam edeceğiz. Değerli katılımcılar, konuşmama son verirken rapor sürecindeki emekleri için başta Para Politikası Kurulu üyelerimiz, baş danışmanlarımızla Araştırma ve Para Politikası Genel Müdürlüğü çalışanlarımıza ve bilgilendirme toplantımızın hazırlıklarında görev alan tüm çalışma arkadaşlarıma huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Şimdi başkan yardımcılarımızla birlikte toplantımızın soru cevap bölümüne geçebiliriz. Evet, soruları almadan önce toplantının verimliliği açısından her zaman yaptığım bir açıklamayı, hatırlatmayı tekrar yapmak istiyorum. Bugün enflasyon raporunu değerlendirmek üzere buradayız. Sorularınızı bu çerçevede tutmanız hem zaman yönetimi hem de daha fazla katılımcıya söz hakkı tanımamız açısından önem taşıyor. Herkese söz verebilmek için herkesten sadece tek bir soru, tek bir konu alacağım ve onu yanıtlayacağım. Soruları almaya başlayabiliriz. Buyurun. Evet.
Merhaba, öncelikle sunum için teşekkür ederiz. Sözcü Televizyonu Ekonomi Editörü Merve İkinci ben. Aslında %24 şöyle bir konjonktürde iddialı bir hedef gibi görünüyor. Sayın Cevdet Akçay demişti ki iddiasız Merkez Bankası oksimorondur. Geçen yıl söylemişti. Hala aynı yerde misiniz? Ve şunu eklemek istiyorum. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Özgür Özel dün akşam dedi ki Temmuz'da ara zam alacağız. Sizin yıl sonu için enflasyon projeksiyonunuzda ara zam var mı? Evet, siz karar vermiyorsunuz ama hesaplamaları bu çerçevede mi yaptınız veya öngörüleri? Ve 19 Mart sürecinden sonra Merkez Bankası yalnız bırakıldı gibi. Evet, elinizde bir sihirli değnek yok, bir mücadele var. Bunu herkes görüyor. Sizce gerçekten Merkez Bankası enflasyonla mücadele eden tek kurum mu, yalnız mı bırakıldı? Çok teşekkür ediyorum.
Evet, teşekkür ederim. 3 soru oldu ama ikisi biraz alakalı olduğu için ilk ikisini cevaplayacağım.
Kez sordum, teşekkür ederim.
Cevaplayayım, diğer soruları öyle alacağım.